Günaydın abla.
Günaydın Sevgi. Sabah sabah başıma gelene inanamazsın.
Ne oldu?
Anlatacağım. İki kahve kap gel.
Tamam hemen abla.
Günaydın.
Günaydın. Mehmet Bey, günaydın.
Günaydın.
Ee, alayım ben.
Ee, yok gerek yok Ceren Hanım, sağ olun. Buyurun.
Ee, öğleden sonraki toplantınızı büyük odaya aldım Mehmet Bey.
Öğleden sonra toplantımız yok Ceren Hanım.
Ay, haklısınız. Yokmuş Mehmet Bey.
Hı.
Ee, yeşil çayınızı gönderiyorum hemen.
Ben kahve içiyorum yalnız.
Pardon, Türk kahvesi orta şekerli.
Sade.
Türk kahvesi sade, öğleden sonra toplantı yok.
Sevgi, bu işlemelerin akşama bitmesi lazım.
Merak etme abla, o iş bende.
Tamam. Okulu kırmış bunlar, inanmıyorum. İnşallah sağlam bir bahaneniz vardır çocuklar. Evet, bekliyorum.
yirmi beşinci evlilik yıldönümümüz kutlu olsun anne. <laughs>
Ay çocuklar ya.
Ya biliyoruz tamam kutlamaları sevmiyorsun. O yüzden biz de üç silahşörler olarak toplanıp size sürpriz bir kutlama hazırladık.
Kutlama derken?
Hemen korkma, öyle şık bir şey değil. Tam senin tarzın, böyle samimi bir ev kutlaması.
Bizim ayak altında olmayacağımız bir yemek.
Romantik bir yemek.
Al.
Baş başa bir yemek.
Alev alev bir yemek.
Tövbe tövbe, anneyle nasıl konuşuyorsunuz be, delirdiniz iyice ha.
Teyzemle de konuştuk, akşam onlarda olacağız.
Ay iyi madem yani, maşallah her şeyi halletmişsiniz zaten. Bize yemek yemek kaldı o zaman.
Yani.
Geç, geçin hadi otur.
Babamın hiçbir şeyden haberi yok. Onun için gerçek bir sürpriz olacak yani.
Ha sürpriz babaya.
Ay, sana öncesinde söyleyemezdik.
E çünkü biliyoruz tabii ki de bizi vazgeçirmeye çalışırdın.
Doğru.
O yüzden birimiz hepimiz, hepimiz birimiz için diyerek bu kutlamayı gizlice organize ettik.
Hepimiz birimiz için.
Tamam, affediyorum size. Vallahi. Yani sağlam bir bahaneniz varmış okulu kırmak için, inanıyorum şu anda. Ama Allah'tan böyle yirmi beş yılda bir kullanabileceğiniz bir bahaneniz var. Gözüm takıldı çok fena Yasemin, merak ediyorum. Aç. Ay hazır mısın? Üf, hazırım, aç.
Ay ben size ne yapayım ya? Allah'ım ya Rabbim. Kaç para verdiniz buna?
Of anne.
Ben ilk bunu sorar demedim mi size?
Vallahi şaka. Şaka şaka. Sevgi bir çekilsene bakayım. Çok güzel, çok sade.
Sakın babamın ağzından bir şey kaçırma bak. Sürprizi bozma, tamam mı?
Bak şimdi biz gidiyoruz. Akşamla alakalı her şey bizde. Bugün sizin gününüz, unutma.
Tamam. Gel, gelin buraya.
Yo.
Oy. Evlat, evlat.
<laughs>